Herkese merhabalar. Ee, Farm Günlüğü'nün ikinci bölümüne hoş geldiniz hepiniz. Bugün e, Grell'e geldik. Grell'de bus ve M S artı çöp drop'u yapıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çıkan çöpleri de satacağız. Gene V I P K'de şuraya gördüğünüz gibi biriktiriyorum. E, ben bir, bir tur yaptım. E, şöyle tam hesaplayamadım saat olarak. Şimdi iki saatimiz başladı. Saate başlamadan evvel bir busumuz var diye. O yüzden bu busu saymıyorum. Yani iki olduğunda sayacağız. E, level'ımız altmış beş olduğu için birkaç yerden bilgi aldım. E, muhtemelen elli dokuz level üstüne dediler. Günde dediler en fazla dört beş tane atıyor dediler. E, çok fazla atmıyor dediler ki doğru, bayağıdır buradayım. Bir tane yeni alabildim. İki tane de M S aldım. M S'nin birini de busla beraber neredeyse hemen hemen yarım saat ara fark, fark arayla aldım. E, üç M'de daha önceden kalmış bir şeyim vardı. iki buçuktu bu. bir yok. iki, aynen iki, iki, iki dört yüz falandı. üç buçuk buraya kadar kendi geldi. Şimdi buradan başlayacağız. Yani üç iki yüz elliden üç, üç iki yüz elli ile başladık. E, çöpler möpler olacak. Ben üç iki yüz elli düşeceğim en sonunda paradan. Bir de şu boostlarla M S'yi saymayacağız. Bir tane boost geri gelenleri sayacağız. E, diyeceklerim bu kadar. Şimdilik bu kadar. Kapatayım. iki saatin sonunda görüşelim. Tamam mı? Hadi sağlıcakla kalın. Evet, şimdi ben, e, hesaplar hiç karışmasın dedim. Üstümde dolmuşken, e, şeyin şurası ne bunun adı, V I P K'de olduktan sonra dolmuşken dedim ki gideyim. Hem üç iki yüz elliyi bankaya bırakayım. üç iki yüz elli olarak başlamıştık ya. Hem R P R'mi yaptırayım. Şu an R P R'mi yaptırıyorum. Üzerimde yüz yetmiş yedi K para kaldı. V I P K dolmuştu. Satalım V I P K'mizi. Evet, hasılat güzel. sekiz yüz K para verdi burası. Hatta dokuz yüz diyebiliriz. Devam edelim. Hızlı bir şekilde buraya atlayalım. Hızlı seriden elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapıyorum. Şu an çöplerden abi yirmi beş dakikada yirmi beş dakikada tam tamına bir M dört yüz elli K kastık. Şimdi slota girip tekrar devam edeceğim. Ee, herhangi bir drop olursa size tekrar dönüş yapacağım. Boost veyahut da e, M S falan düşerse onları da ayrı şekilde göstereceğim. Şu an videoyu uzatmamak için burada kapatıyorum. E, drop gelirse görüşürüz. Herkese tekrar merhaba. Ee, şu an kaçıncı dakikadayız? elli dördüncü dakikada, yani bir saat altı dakika oldu. Ee, droplar birazcık sıkıntı. Bir şey alamadık. Boost alamadık henüz. Bu kadar bir çöp aldık. En sonki boost'tan sonra. Daha fazla bir şey alamadık. Zannediyorum ki level ile alakalı. Başlatayım öyle konuşayım bir saniye.
Yani benim tahminlerim şu an level'ımızla alakalı. elli bir altmış beş level olduğumuz için pek bir drop alamadığımızı düşünüyorum. Ee, ama siz bunu gene de moral bozukluğu olarak algılamayın. elli beş level genelde sınırı buymuş. Normalde de internette birçok video var. Ben de gördüm yoksa on iki on üç buz, daha videonun başında da söylemiştim zaten. on ikisi standart <clears throat> busmuş. on üç on üç bus alırsanız standardın üstüne bir tık çıkmış oluyorsunuz. Ee, işte elli beş level'a kadar busu iyi atıyormuş. elli beş level'dan sonra yavaş yavaş azaltmaya başlıyor. altmış beş level olduğumuz için arada on level fark var. Ee, ondan dolayı az aldık. Çok uzatmayacağım. Şimdi tekrar videoyu kapatacağım. Eğer ki drop alırsam tekrar sizlere belirteceğim. Ama siz hiç moralinizi bozmayın. Bir elli beş level char yapın. Benim gibi takıları dandik olma, olmasın. Dex'leri iyi, Dex'i iyi olsun. Atağı iyi olsun. Eğitimi iyi olsun. Gelin buraya tekrar bir oturun. Eminim ki bir şeyler yapacaksınızdır. Yani üzgünüm şu anlık böyle. Umarım bir şeyler daha çıkar. Ama şunu söyleyebilirim. Güzel para çıkıyor. Ee, bende sarı peri var. Hem parayı yükseltiyor. Aynı zamanda da çöplerden bir M kaldı. Kastığımız çöplerden. Ee, bakın şimdi seri seri de çöp atmaya başladı. Daha bu dolmadı, V I P K'de olsun. Ondan sonra tekrardan bir satış yapacağım. Yani bir iki yüz elli tane pot alıyorum. Ee, premium için premium potçusundan, e, Innkeeper'ın yanındakinden. In Hostess pardon, Innkeeper nereden çıktı? Ki neyse, bankadan iki yüz elli pot alıyorum. O da bir buçuk tam bin dört yüz bir M dört yüz elli K falan yapıyor. Geriye bir dokuz yüz K falan kaldı gene. Yani böyle böyle arttıra arttıra giderseniz kalan buslarla da beraber bir şeyler olur. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam tamına yirmi altı dakika kala bir Monster Stone geldi. Hatta bak şöyle göstereyim. Burada bir yerde olacak. Oradan sonra şey geldi tabi. Daha şimdi geldi, yeni fark ettim. Olmadı. Dakikaya oldu ya olmadı. O tabi o sürede daha bir dünya kestiğimiz şu an gitmiş. Son yirmi altı dakika kala genimizin bitmesine bir tane Monster Stone bize lütfetti oyun. Verdi. Açıkçası memnun muyum? Sadece pot parası için gelinecekse, farm olarak düşünmeyeceksek memnunum. Exp de kasıyorsun aynı zamanda. altmış beş level. Ona, ona diyecek bir lafım yok. Ama farm olarak düşünüyorsanız elli beş üstü gelmenizi tavsiye etmiyorum. Yani elli beşten yani elli yediye kadar diyelim. elli yediye kadar gelebilirsiniz. Çöp olarak güzel. Onun dışında elli yedinin üstünü kabul etmiyorum. Şimdi son yirmi beş dakikaya girdik.
yirmi beş dakika sonunda bakalım ne göreceğiz. Yine şimdi kapatayım. Tekrardan yirmi beş dakika tam geni biterken sizlerle görüşmek üzere. Bay bay. Evet, son üç dakika kala fark ettim. Sanıyorum ki çok fazla geçmedi çünkü altı dakika falan vardı. E, buz almışız abi. Ben bakıyorum burada görebilecek miyim? Water of Life. Hadi abi. Heh. Evet, burada görüyoruz. Bir tane de buz aldık. Videoyu da artık burada kapatacağım. Son dakikada bir şey geleceğini <laughs> zannetmiyorum çöp dışında. Ee, buradan devam edelim. Ben şimdi videoyu hatta yok kesmeyeceğim. Dümdüz gidelim. Dakikayı da arkadaşlar yapalım. Geçmiş gibi sayalım. Şu anda bir tane yiyeyim. Ee, yine bir full V I P key. Ulan tam sekiz binde bitirmişiz, görüyor musunuz? Videoyu. Bu bir işaret mi? <laughs> Yani işin özü kısacası <clears throat> üç M masraf, pot masrafı bir buçuk M'den R P'leri de koyarsak, R P R'leri de koyarsak üç, evet üç, üç M aslında. Yo, üç buçuk M. Yani masraf alanı göreceğiz. üç tane M S, iki tane buz. Bu kadar. Nakitlerimizi de şimdi hesaplayalım. Ben şu büyük boşaltalım abi. Ben serisinden. Böyle M P R var mı yok mu hiç onlara bakmıyorum. M P R'lerle satacak, satıp satmakla uğraşacak bir adam değil. O yüzden bazen konuşamıyorum. Uykusuzluktan kusura bakmayın. Evet. Benim pot paramı çıkardı. Fazlasıyla çıkarttı. Ben dedim ki hani geninin parasını çıkartır mı? Onu çıkartmadı belki şu an için ama bu arada bu böyle kalmayacak. elli beş level'da da gelip yapacağım bu videoyu. Asıl drop o zaman atıyor ya. O zaman da görelim bakalım nasıl bir drop alacağız. Totaldeki kazancımız arkadaşlar. Hala potumuz var üstümüzde. O yüzden bayağı aslında karlıyız diyebilirim. Şimdi iki M S iki buz artı üç M para kasmışız. Var. iki, iki yüzden gitse dört iki yüz yapar. Ardından da iki üç, iki üç M'lik bir şey atsa yani nakitimiz yedi M. Bir saatin yok. Buz bir tane, özür dilerim. Pardon. Bir tanesini zaten başta da demiştim. Daha önce aldım demiştim. O yüzden bir tane buz aldık. Saatte bir buz aldık. Level'ımızdan ötürü tekrar söylüyorum. Yani uzun lafın kısası, çok da fazla uzatmayayım videoyu.
Heh. Yapalım. İtimizi de çekelim. Kısacası videomuz buraya kadardı efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni, bir de abone olmayı unutmayınız. Ayrıca şunu söyleyeyim. elli beş level drop'u içinde yan çar açtım zaten, kırk level yaptım onu. Level çarım vardı daha doğrusu. Onu elli beş yapıp bu itemleri ona aktaracağım bankadan. Bir de asıl olması gereken level'daki drop'ları izleyeceğiz beraber. Yalnız bu sefer yaparsam e, herhalde bir iki saat değil de iki gene point'le yaparım. dört saat yaparım. Buradan bir şey aldık mı? Bana kalırsa alamadık. O da level'ımızdan dolayı. Ben hiç böyle geniyi boş harcamayacağım. Hatta direkt ona geçeceğim. Onu da burada farmlamayı düşünüyorum. Uzun lafın kısası. Umarım beğenmişsinizdir. Bak abone olmayı unutma ha. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.